Bunun anlattığı gibi hiçbir şey değil. Size ne anlattı bilmiyorum. Hangi kamera çekiyor? O zaman rezil olduysak ben her şeyi anlatayım, öyle rezil olayım. Her şeyimizi anlatayım.
Anlat, anlat.
Anlat kızım, anlat.
Öyle mi Sezer?
Anlat.
Anlatayım mı her şeyi?
Anlat da.
Daha istemede benim o kızı gözüm tutmadı. İstemede, nişanda ya bize neler yaptı sana inanamıyorum. Oğlum sende gurur murur kalmamış ya.
Ya zaten saygısız bir gelin.
Sen bir kız için, ya herkes dinlesin, benim kardeşim bir kız için annesini bu hallere sokan bir insan. Hem de nasıl bir kız ben size söyleyeyim mi? Evde yemek yapmaz, tırnaklar bu kadar. Bir gün bak mini etekli, bir gün bak transparanlı. Ya bu kızdan bir dakika, bütün mahallenin diline düştük.
Bütün mahalle onu konuşuyor zaten. Evet.
Zaten düştüysek.
Temizlik sıfır zaten.
Anne temizliğe girmiyorum bile o tırnaklarla Allah aşkına yaptığı yemek yenir mi ya lütfen?
Ya o tırnaklar zaten kir pis içinde.
Ya kız çalışıyor, çalışıyor.
Biz de çalışıyoruz. Ben çalışmıyor muyum? Ben ev hanımıyım sadece. Ben ikisini şey götürebiliyorum ya.
Ya yemek yapmıyor. Mercimek çorbası, kuru fasulye. Et nedir bilmiyoruz. Görmedik yani. Bir gün et yemeği yapmadı zaten.
Etleri hemen şey yaptığı zaman elleri kokuyormuş, ediyormuş ya.
Ay yazık hanımefendiye.
Oğlum proteinsiz kaldı.
Şu haline bak, cımcılız kaldın zaten.
Evet. 6 aydır karın yok karın. Ya bir şey sormak istiyorum ya lütfen bizi bakın kaç kişi izliyor yani. 6 aydır bir insan karısının nerede olduğunu bilmez mi?
Nerede karın?
Kim bilir 6 ayda neler yapmıştır o.
Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ne bakıyorsun, doğru söylüyor.
Öyle.
Ya Türk örf ve adetlerinde bir kadının 6 ay ya lütfen 6 ay bir kadının evden gittiği nerede görülmüş ya? Ya lütfen artık ya.
Senin haberin var mı 6 aydır nerede, ne yapıyor, kimlerle?
Ev tuttu diyorsun. Ev tuttu diyorsun.
Sezer bak canımı sıkıyorsun, bir sirkelenip kendine gelir misin? Bize yakışanı yapar mısın? O kız buraya geldiğinde tekmeye basacaksın ona.
Gerçekten. Size tek kelime dahi etmiyorum.
Sen benim kardeşimsen, bizim yetiştirdiğimiz insansan sen o kıza tekmeyi basacaksın Sezer.
Bu sağlıklı düşünemiyor. Düşünemiyor.
Yok ya bu çocukta
Ev
Anne yok, bu sağlıklı
bir şey var.
tuttum diyor kızım.
düşünemiyor.
Ev tuttum diyor.
Senin beynin yıkanmış. Annesi, kardeşi, yengesi, ablası varken bu kız şu çocuğun önüne bir kap bir kere yemek çıkartamamış. Ya ben olmasam, annem olmasa bu çocuk açlıktan ölecek.
Ya mercimek çorbası, kuru fasulye.
Brokoli, brokoli, brokoli yemek değil. Bak Sezer kendine gel. Gerçekten kendine gelmeni istiyorum. Sana hiç yakışmıyor.
Bak abla. Burada kameranın karşısında beni o kadar rencide ettiniz ki, o kadar küçük duruma düşürdünüz ki ben size daha hiçbir
Sen bizi
Sen kendi
şey...
rezil ettin.
kendine rezil ettin oğlum.
Ya ben eşimi seviyorum ya.
Hala eşimi seviyorum diyor. Biz seni düştüğün yerden kaldırmaya çalışıyoruz. Sen hala ne diyorsun?
Sen anneni öldürmeye çalışıyorsun.
Ha, Aslı Hanım da geldi. Aslı Hanım.
Sesin çıktı sonunda.
Aslanım, aslanım vallahi ya.
Bizi bu kadından lütfen kurtarın Aslı Hanım.
Senin bir sesinin çıkmasına son anda sevindim.
Vallahi siz...
Sizin de üçünüze teessüf ediyorum. Üç tane kadın bir araya gelmişsiniz. Hem bu çocuğu böyle paramparça yaptınız. Size zaten bir anne olarak hayretler içerisinde kulak misafiri oldum.
Aslı Hanım siz
Ama
Aslanım hiç bildiğiniz gibi değil
çektiklerimizi bilmiyorsunuz.
bizim çektiklerimiz, ben bir anne olarak ne kadar yıkıldığımı size anlatamam.
ama. Bildiğiniz gibi değil.
Ben bu olayı hem sizden biraz önce dinledim, hem oğlunuzdan dinledim, hem de gelininizden dinledim.
Ay o da mı burada?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Ay. Gelmiş utanmadan.
Birincisi o kadının utanacak hiçbir şeyi yok. Bir yuva kurmak istemiş ve size rağmen bir yuva kurmak istemiş.
Ah aslanım ah.
Bir de şunu söyleyeceğim ya. Ev kadını olamaz dediniz ya hani. O zaten çalışan bir kadın. Değil mi? Ev kadını değil zaten.
Ben de öyleyim aslanım.
Çalışan bir kadın.
Ben de hem
Olamaz.
Ben
ikisini de idare edebiliyorum.
Ben öyle
Çok
bir şey
düşünüyorum.
şükür.
söyleyeceğim yalnız.
Olamaz.
Sizin bu üç kadınla baş etme ihtimaliniz çok düşük.
Düşük bile değil yani, sıfır.
Çok düşük. Masaya yumruğunuzu vurup susturamadınız.
Ben ilk defa bu kadar görüyorum yani.
Eşinizi şu anda daha iyi anlıyorum çünkü onu savunamadınız. Çok çirkin şeyler söylediniz. Hem de hem cinsinize söylediniz.
Kardeşim benim için daha önemli.
Size ne anlattılar bilmiyoruz ama hiç göründüğü gibi değil.
Ama bizim
Aslanım gerçekten.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Siz az önce bir cümle kurdunuz. Dediniz ki, bu kız sana bir şeyler yapmış. Neyden? Neyi kastettiniz orada?
Bilemiyoruz. Bizim kardeşim böyle bir insan değildi aslanım.
Ne yapmış olabilir? Onu mu
Böyle gözlerine
Her şeyi yapmış
kastettin?
zaten sürmeler çekiyor böyle.
olabilir.
Böyle antin kuntin böyle tuhaf enteresan kolyeler tüylü tüylü. Yapmıştır, yapmamış mıdır anne?
Peki antin kuntin kolyelerden bahsederken sizin burnunuzda bir aksesuar var.
Kesin yapmıştır.
Şuranızda bir aksesuar var. Yani benim anladığım bu hikayeden hiç kimse kusura bakmasın. Bu kız size ne yapsa yaranamaz.
Deneseydi keşke.
Öyle değil. Güzel bir, iyi bir eş olsaydı, iyi bir
Ama şöyle bir şey var.
Bu kız size ne yapsa yaranamaz.
gelin olsaydı.
Bizim şöyle bir şeyimiz var. Bir aile düzenimiz var, bir iş düzenimiz var, temizlik düzenimiz, yemek düzenimiz var. O bunlara uymadı.
Sizin oğlunuzun mutluluğundan evin içindeki temizlik daha mı önemli?
Biz uymasını istedik.
O zaman biz kaç yaşındaki insanlar ona hizmet edelim.
Ama biz bir bütünüz. Bir ailece bütünüz.
O çıkartsın biz toplayalım.
Aslanım, aslanım.
Böyle bir şey olabilir mi aslanım?
Uzun uzun tırnakları, her gün ojeler, işte ne bileyim saçlarını boyatmalar. Yani 10 bin liralık kozmetiğe masraf harcıyor.
Bir
Ama
Baktığın zaman evet.
allık 2000 lira.
oğlumun kartlarını o boşalttı.
Kardeşimi sömürdü.
Evet konuş anne, konuş.
Kredi kartları o yüzden yüksek.
Ya üniversitedeyken ben açken o bana harçlık veriyordu ya. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Tamam, o zaman okuyordun.
Ay sen ne açtın ya? Sen ne açından bahsediyorsun ya?
Anne gece gündüz sen bunun için uykusuz kalmadın mı?
Sezer bak kendine gel. Benim canımı çok sıkıyorsun bak şu an.
Aç kaldım.
Sen ne zaman üniversitede aç kaldın?
Sizin ekonomik durumunuz kötü mü?
Çok şükür çalışıyoruz hepimiz didine didine 6
Çok şükür.
O zaman mesela bir...
kişilik bir aile olarak tırnaklarımızda kazıya kazıya geldik.
Hı.
Kaç gece aç kaldık, uykusuz kaldık sırf dershane parasını çıkarabilmek için, kitaplarını alabilmek için.
Okutmak için. Ama
Sezer'in.
Neler yaptı bu
nankörlük yapıyor şu anda.
Peki o zaman siz bir evlat yetiştirmenin ne demek olduğunu çok iyi
kadın senin için be?
Evet, çok iyi biliyorum.
biliyorsunuz. Peki bu kızın bir annesi babası var.
Babasız evlat yetiştirmek daha zor.
El bebek gül bebek büyütmüş onu.
Evet.
Sizin Ona yaptıklarınızı ilahi adalet kabul eder mi? Bir kızınız var.
Aslı Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Biz sadece bize uymasını istedik. Biz sadece bizim kurallarımıza, yaşam şeklimize uymasını istedik.
Bakın, sizin ne istediğinizi ben size söyleyeyim mi?
Yardımcı olmasını istedik.
Siz kendinize hizmetçi istemişsiniz, köle istemişsiniz. Evde size yardım edecek bir kadın istemişsiniz. Sizin himayeniz altından çıkmayacak bir gelin istemişsiniz siz.
Ben ailemin bölünmesini istemedim.
Siz oğlunuza eş aramamışsınız hiçbir zaman. Bunu kabul ederseniz belki bu durumu burada toparlayabiliriz. Ama önce bunu kabul etmeniz lazım.
Toparlanacak bir şey yok.
Biz ailece çok mutluyduk ama.
Aslı Hanım bir
Anne söyler misin bu
Çok mutluyduk.
dakika.
kız neden evlenmedi? Bu kız neden evlenmedi?
Kendini feda etti benim kızım Emine.
Ben
Evet.
Evlenmek
evlenmeyi bilmiyor muydum?
Sırf Sezer'in okuyabilmesi için.
Ben annemi size bırakıp güvenip evlenemedim ve bu kadın açlıktan öldürürdü senin karın.
Bu bir fedakarlık mı?
Ama tabii ki
Tabii ki de öyle.
Aslanım bir şey
fedakar.
Kendi hayatını vermiş ama.
söyleyebilir miyim?
Evet.
Şöyle bir şey var. Ben
Siz istemez miydiniz kızınızın mürvetini görmek?
Ben de isterim kızım da mutlu olsun, kızım da bir yuva kursun isterim. Ama beni ve aileyi bırakıp gitmedi.
O
Yeter ki Sezer'e yardımcı olalım.
gidemedi.
kızın annesi de aynı duygularla size kızını teslim etti.
Tamam, güzel söylüyorsunuz ama Defne Hanım da bize uyacaktı, bize yardımcı olacaktı.
Aslı Hanım,
Olmadı.
anne ne uyumasından bahsediyorsun?
Ne yemekte, ne temizlikte, ne ev düzeninde.
Bir dakika. Aslı Hanım biz ona hiçbir şey yapmıyoruz. Evet o da bir anne evladı. Alsın kendini gitsin. Siz evden 6 ay gitseniz eşiniz ne düşünür? Ya da siz 6 ay bırakıp gider misiniz eşinizi? Lütfen sormak istiyorum size.
Vallahi benim kayınvalidem böyle bir şey yapmaz.
Biz ona geldin mi?
Gel bir sandalye alalım
Bravo sana. Ne
Geldi.
arkadaşlar.
yaptın?
Alafranga gelin.
Gel böyle eşinin yanına otur lütfen.
Aynen.
Alafranga.
Otur otur.
Gel eşinin yanına.
İstediğini aldın sonunda değil mi?
Gel bakalım. Gel güzelim.
Hoş
Hangi yüzle geldi
Bak
geldin canım
bu?
ne kadar masum masum oturuyorsun.
karım.
Canım karım diyeceğin ailene bir şeyler söyle Sezer.
Hele bir söyle.
Söyledim aşkım.
Sen bizi birbirimize düşürmek için buraya çağırdınız, geldiniz değil mi?
Aslı Hanım gördünüz mü gerçek yüzünü?
Sezer başvurdu.
Bak gelir gelmez ailene laf söyle dedi.
Kız daha ağzını açmadı.
Gözlerine bile baktı.
Kız daha ağzını açmadı. Yani sizin sesinizden ben hiçbir şey duyamıyorum zaten.
Bak, sen bizim
Abla yeter.
Sen bak karışma.
ailemizi dinleyin beni.
Aslanım bir şey söyleyeceğim.
Beni dinleyin.
Ben bu kadınlarla çok fazla konuşmak
Bu
Beni dinleyin.
istemiyorum.
kadınlarla mı?
Gerçekten.
Senin karşında kim var?
Evet.
Bu kadın dediğin kim?
Biraz sessiz
Sezer, sevdiğim.
Anne diyeceksin ona.
konuş. Biraz sessiz konuş. Rezil oluyoruz senin
Seviyorum dediğin kadına bak neler
Rezil mi
yüzünden.
söylüyor bize ya.
olur? Senin yüzünden rezil oluyoruz.
Bir konuşsun kız Allah rızası için bir sussun ya.
Benim yüzümden mi buraya gel? Bak sen anneme bir kere daha bağırma.
Abla ama
Kendine gel Sezer.
Bağırarak bir şey söyleyeceğim.
lütfen sus artık lütfen ya.
Bağırarak üste çıktığını falan mı zannediyorsun?
Yo. Sen anneme bu diyemezsin.
Yani düzgünce konuşar...
Bu düzgün bir şey değil.
Pardon, sizin dediğiniz şeyler peki? Bana yaşattığınız olaylar ne olacak?
Ne yaşattık sana?
Ne yaşattık biz sana ya?
Ben ne yaparsam?
Çıkardığın pijamana kadar katlayıp önüne yemek koyduk.
Dinleyin beni.
Et gördü midem bize
Dinleyin beni. Dinleyin
Ay yalan.
geldi.
beni. Dinleyin beni.
Ay lütfen yalan
Kesin sesinizi, dinleyin
Tamam
söylüyor bunlar.
beni.
Yok, yok,
annem konuşsun, bir konuş
Dinleyin beni
yok.
anne.
Defne.
Elim ayağım titriyor, yalan söylüyor bunlar.
Kızım bak, oğlumla evlendin. Bizim kurallarımız vardı. Biz sana söyledik. Bu evin bir temizlik düzeni var. Bir yemek düzeni var. Çalışıyor olabilirsin.
Ay bu ne bilecek temizlikten?
Bir dakika. Temizlik düzeni vardı. Senin buna uymanı istedik.
Yapmıyor muyum anne?
Sen ne yaptın? Ben çalışıyorum dedin.
Allah aşkına yapmıyor muyum? Bu ne kadar nankörlük ya.
Ben çalışıyorum dedin, yapmadın. Tırnakların uzun uzun, bir gün çiçekli, bir gün böcekli.
Tırnakla ne alakası var bu işin?
Onunla yemek yapamadın.
Evet.
Biz et yemeği istiyoruz. Sen sürekli bize ot yemeği yapıyorsun. Bir gün kuru fasulye, bir gün bezelye.
Koyun gibi ettin bizi, koyun gibi.
Biz bir gün köfte yemedik.
Siz kendi yemeğinizi kendiniz...
Aslanım ben gerçekten bak
Sıraya koyduğumuz için istiyoruz.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz kendi yemeğinizi kendiniz yapamıyor musunuz?
Hayır, bir dakika ben
Sıraya koyduğumuz için istiyoruz.
Ben sizden bir cevap dinlemek istemiyorum.
Sıraya konuldu.
Sizden duymak istiyorum.
Aslı Hanım biz...
Siz evdesiniz, bu insanlar çalışıyor.
Evet. Evet.
Siz kendi yemeğinizi bir anne olarak, ya benim annem bize gelir, ilk yaptığı şey mutfağa girmektir.
Evet.
Evde yemeklerimizi yapar kadın. Eve daha girer girmez bakın. Hani annelik budur ya, bir sıcak çorba pişirir falan. Ya bu kız çalışıyor. Bu adam çalışıyor. Sizin anladığım kadarıyla kızınız da çalışıyor. Ne var iki tas yemek yapsanız her gün?
Ama Aslı Hanım evimizin bir düzeni var bakın.
Çocuğunuzun düzeninden, çocuğunuzun mutluluğundan ya daha mı önemli iki tas yemek ya?
anne düzeni nedir? Allah aşkına bir söyle ya.
Ya geldiği zaman işini yapsın istedim ya.
Ya bana bunu bir açıklar mısınız?
Yemek yapsın istedik.
Aslanım o kadar kişiyiz, koca kadını mı mutfağa sokacağız?
Yani sebze yemeği yapana kadar et yemeği yapsın istedik. Ne var bunda?
Ay
Ya şuraya oturduğumuzdan beri duyduğum şey brokoli pişirmiş, yok et yemeği pişirmemiş.
Kuru fasulye yapmış, mercimek çorbası yapmış.
Ne kadar ayıp şeyler ya. Ne kadar ayıp şeyler ya.
o yemek değil mi anne?
Üçünüze
Yani bak
Evet yemek ama
de söylüyorum.
en azından çabalıyorum,
protein de almamız
Ama bu
yapıyorum.
gerekiyor.
önemsemektir. Bizi önemsediğini
Protein de almamız gerekiyor.
Ya siz neden?
göstermek. Ne olur yani iki şey pişirip bizim önümüze koysun.
Anne bir kere bana teşekkür ettin mi? Yemek yaptım, ellerine sağlık kızım dedin mi?
Yapamadı.
Ettiğim zamanlarda oldu, yapamadığın halde ettiğim zamanlarda oldu.
Öğretseydin anne, o zaman öğretseydin. Beni kızım olarak saysaydın.
Kızım ben çalışıyorum dedin, zamanım yok dedin, geri çekildin sürekli. Ve Sezer de senin o konuda arkanda durdu hep sürekli.
Defne, bu evin ben de geliniyim farkındaysan.
Kız titriyor şu anda, biliyor
Ama
Ya mutlu musunuz ya?
musunuz? Bak gerçekten titriyor ya.
Sezer bir dakika.
Yenge bir dakika dur.
Şu an ajitasyon yapma ya.
Timsah gözyaşları.
Ya bakın hala konuşuyorsunuz ya. Bir kere de dinleyin ya.
Tamam Sezer, tamam.
Bir kere dinle.
Tamam dinliyoruz, konuş o zaman.
Ya lütfen bak anneciğim, senden rica ediyorum. Oğlum ya benim. Biraz saygı duy ya ilişkimize. Ya bir kere de arkamda durun ya.
Bu kız da sahipsiz değil. Annesi babası izliyor. En azından bu kıza saygınız yoksa annesine ve babasına saygınız olsun. Yarın sen de evlenebilirsin.
Onun benim anneme saygısı olduğu kadar ben de onunkilere gösterebilirim, evet.
Yarın sen de evleneceksin, tamam mı? Ve sana bunlar yapılırsa da...
Tamam. Ben haksızlık yaptığımı düşünmüyorum Aslı Hanım.
Peki.
Teşekkür ederim.
Bir şey mi söyleyecektin Defne?
Sezer'e bir şey söylemek istiyorum.
Söyle hayatım, buyur.
Sezer, bak orta yolu bul, tamam mı? Artık biz ayrı eve mi çıkacağız, ne yapacağız bul yani. Bir şekilde bir şey yap, anladın mı? Ya bak bakışlara bak, gerçekten ben yani...
Ben zaten onun için geldim, merak etme. Emin ol görebiliyorum. Her şeyi görüyorum, merak etme sen.
Sen hiçbir şey gördüğün yok.
Ben evi de tuttum.
Gözlerin kör olmasın.
Bak fotoğraflarımız da burada. Güzelce evimizde yaşayacağız. Merak etme sen.
Peki Sümeyye sana bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Her ayın 1'i ve 5'inde komşular neden sizin eve geliyor biliyor musunuz?
Gün var. Gün için geliyorlar.
Hı hı. Zarfları da gün için mi getiriyorlar sence?
Gün parası veriyorlar Defne, ne demeye çalışıyorsun?
Ya sen nasıl bir ortalık karıştırıyorsun?
Hı hı.
Ne diyorsun sen ya?
Aslanım sorar mısınız bu apartman kime ait?
Ne apartmanı? Siz oturduğunuz apartman mı?
Ne alakası var şimdi konumuzla?
Oturdukları apartman mı?
Belli zaten şimdi senin bu soruyu sormandaki amaç belli.
Bir dakika, ne var ki bu soruda?
Yani oğlumla neden evlendiği belli. Çıkar mal varlığı yüzünden evlenmiş.
Apartman kime ait?
Bana ait olabilir. Ona ne?
Bütün bina mı size ait?
Evet, sana ne?
Buna ne? Biz mutluyuz böyle.
Anne bir dakika, o apartman bizim mi? Ben ne zaman...
Ya sen de bir sus. Sen bir dur.
Bir saniye, ben niye sizinle kalıyorum o zaman?
Kızım kes sesini yoksa sokakta kalırsın. Kes sesini.
Annem mesela pazarın akşam saatlerini bilirsiniz hani böyle daha ucuz olduğunda.
Daha ucuz oldu değil mi?
O saatlerde gider alışverişini yapar gelirdi. Ablam abimle benim okumam için okulu bıraktı. Dışarıda çalışmaya başladı. Bir şey söyleyeceğim. Benim niye bundan haberim yok peki?
Koskoca evimizi açmışız. Bir de sana hesap mı vereceğiz be? Sen de kendine gel ha.
Benim niye haberim yok diyorum. Hadi yengemi geçtim, benim niye haberim yok?
Oğlum biz hep birlikte yaşayalım diye mutluyuz biz bir arada diye.
Ablam biliyor, ben bilmiyorum anne.
Evet ablam biliyor.
Ay siz ne nankör insanlarsınız ya.
Ya ben sizinle aynı evde kalıyorum ya.
E nerede kalacaksın ya?
Apartman size aitmiş, apartman.
Evet. Evet bana ait. Bana ait. Sesini kesip oturacaksın. Bu kadar basit.
Size sanki hesap vereceğiz ha.
Tamam da anne benim niye haberim yok? Ablam biliyor, ben bilmiyorum.
El var çünkü el.
Haberin oldu işte.
Bak haberin oldu da ne oldu? Daha senin haberin yokken bu malların üstüne konmaya çalışıyor. Biz size söyler miyiz bunu?
Senin haberin olsa bile seninle niye evlendiği açıkça ortada. Mal varlığın için evlenmiş.
Kendi ağzıyla da itiraf etti. Hey akıllan.
Sevdiğim için evlendim anne, bunu da söyleyeyim.
Acaba?
Sevdiğin için
Acaba?
Duydunuz mu?
evlendin de niye malımızı mülkümüzü döküyorsun buraya?
Ben sadece kocamdan sakladığınız bir şeyi söylemek için söyledim bunu.
O zaman benim üzerimdeki malı araştırmak sana mı kaldı?
Sen neden sakladın bunu eşinden?
Ben de yeni öğrendim çünkü.
Allah bilsin kaç kapı dinledin değil mi? Sen ne fena bir insansın ne. Herkes gördü ama gerçek yüzünü.
Aslı Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum. Artık her şey çözüldü diye düşünüyorum. Ben de içimi döktüm. Hani her şey böyle bir...
Dökemedin ama işte döktün diyelim.
Evet, çok dökülemedim ama yani en azından insanlar da öğrensin kim ne yapıyor diye. Ve ben artık kalkıyorum, dayanamıyorum. Eğer beni seviyorsan azıcık Sezer gelirsin peşimden.
Sakın öyle bir şey yapmıyorsun Sezer. Bak sakın.
Aslanım.
Sen çok pişman
Sezer.
Her şey için çok teşekkürler.
olup bu kapıya geleceksin gene ablana,
Sezer!
Tanışmaya memnun oldum.
annene.
Görüşmek üzere.
Sezer! Sezer seni mal varlığımdan reddediyorum.
Defne!
Bak Defne diyor hala.
Kalkın kızlar. Kalkın kızlar. Kalkın kızlar. Kalkın gidiyoruz. Kalkın gidiyoruz.
Yürü, bizim buraya geldiğimiz de
Anne, o
Hadi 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 hadi.
sakin.
apartman bizim gerçekten.
Ya sen de sus be, hala apartman diyorsun.
Evet bizim sokakta kalmak istemiyorsan sus.
Yürü.
Ya giriş katı olsaydı bari.
Hala giriş kat diyor. Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Sevgili izleyiciler, biz ne yaşadık az önce ya? İnanılır gibi değil, şoktayım, hayretler içerisinde izledim sizler gibi. Ne diyeceğimi, programı nasıl kapatacağımı, ne söylemem gerektiğini hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu kadar bölüm çektim, böylesine tanık olmadım.
O kızcağız bu üç kadından mümkün değil ve mümkün değil baş edemez. Hep derim evlilik iki kişiliktir. Bugün de diyorum evlilik iki kişiliktir. Lütfen karışmayın. Bırakın insanlar, karı kocalar, çiftler mutlu olsun. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun efendim. Hoşça kalın.